Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Evet sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bakalım bu hafta boğaları neler bekleyecek. Evet sevgili arkadaşlar, bu haftanın etkilerinden de tabii bahsedeceğiz. Şimdi tabii boğaların da güzel bir, temiz bir haftası olacağını düşünüyorum. Şimdi sevgili boğalar, öncelikle bakın ilk gördüğüm sembol arkadaşlar bir at sembolü var. Yani bir muradınız olabilir. Beklediğiniz bir haber ya da birisiyle bir buluşma. Bunlar olabilme ihtimali yüksek arkadaşlar ama çok göz var üzerinizde. Biraz nazar durumlarına dikkat edin. Malum nazar, birçok şey nazardan olduğu için arkadaşlar dikkat etmek lazım. Ama sıkıntıyı çok fazlasıyla atacaksınız. Ailesel konularla ilgili bazı tartışmalı durumlar olabilir arkadaşlar. Biraz bunlara ağırlık verebilirsiniz. Örneğin şunu söyleyebilirim. Yani bir parayla ilgili meseleden çıkan bir şey olabilir. Sonra tabii bunu biraz çözmek için biraz uğraşacaksınız. Biraz telefon trafiğiniz çok olabilir yani bu hafta. Bazı şeyleri çözeceksiniz. Yani böyle bir evlilikle ilgili konularınız devrede olabilir. Yani kimileri bir ani evlilik kararı alabilirsiniz arkadaşlar. Hala hayatıma kimse girmedi etmedi demeyin. Bir anda hayatınıza birisi girer. Sonra hayatınız bir şekilde başka bir yöne doğru gider. Ama burada tabii kararınız önemli. Burada çiçek çıkmış. Birisinin elinde böyle bir şey var. Sanki birine veriyor gibi çıkmış. Evet arkadaşlar, yani birisinden bir hediye falan da alabilirsiniz bakın. Bir hediye alma durumunuz olabilir. Burada hem koç hem oğlak sembolü var. Bu kişilerle ilgili bir şeyiniz oldu mu ya da olacak mı? Eğer olmadıysa da bence olacağını düşünüyorum. Yani tabii oğlakla çok daha uyumlu da olabilir. Hani koçla da uyumlu olur ama koç biraz şeydir arkadaşlar. Yani bu anlamda boğaya karşı biraz daha dominant olabilir karakter açısından. Ama şunu söyleyebilirim. Yani koç burçları her zaman böyle bir tabii güçlü kişi olmasını ister yani yanında. Eğer ki öyle bir partneriniz varsa bununla ilgili tabii böyle o kişiye karşı olan tabii tutumunuz çok daha farklı olması gerekiyor. Şimdi boğalar parayı seven bir burç olduğu için tabii boğalar için karşıdaki kişinin cömertliği de çok önemli. Yani boğa cimri kimselerle çok fazla sevmez ve o kişilerle fazla vakit de geçirmez.
Yani boğanın beklentisi sağlık ve düzenli bir aile yaşamı. Bence bana göre boğalara en iyi anlatan şeylerden bir tanesi. Yani boğaların şöyle bir şeyine baktığınız zaman çoğu boğa burcunun arkadaşlar ya kesinlikle böyle bir düzeni vardır yani. Yani mesela oğlaklar da öyledir ama oğlaklarda biraz daha aşırıdır o. Mesela iş düzeni çok fazlasıyla disiplini vardır. Yani boğalarda da böyle. Şimdi kariyer anlamında güzel bir, tabii daha iyi bir döneme doğru gidiyor boğalar. Arkadaşlar kimileriniz meslek bile değiştirseniz o şeyde bile başarılı olabilirsiniz. Yani korkmayın, biraz saldırın yani. Eğer ki öyle bir korkunuz varsa o korkunuzu da bence yenin. Çünkü korkular üstüne gidildikçe biter arkadaşlar. Üstüne gidildikçe, yani psikolojide tabii bunun bir etkisi var. Şimdi şunu da söyleyebilirim. Bir böyle hızlı bir karar alıp çok uzak böyle bir ülke ya da bir şehire de gidebilirsiniz. Sevgili boğalar. Ama siz birisiyle burada birileriyle bir görüşmeniz var. Böyle sanki birileri bir şeyi, hatta iki kişi var karşısında bir kadının. Ç ve M harfi çıkmış. Burada 0 çıkmış yalnız bunların tam olduğu yerde arkadaşlar. Yani bu kişilerle ilgili bir uzlaşma durumunuz mu olmayacak? Yani böyle bir ayrılık durumu söz konusu olabilir. Yani şu an bir çalıştığınız bir iş yeri ya da benzeri bir şeyden bir ayrılma durumunuz olabilir. Evet, gemi sembolü uzaktan gelebilecek ya da ticari yaptığınız bir şeyler varsa bunlarla ilgili konuları sembolize eder. İki tane yolunuz var ve ikisi de açık arkadaşlar. Yani yollarınız her daim açık olsun diyorum. Şimdi önümüzde tabii bir dolunay gerçekleşecek. Ve bu tabii dolunayda da arkadaşlar önemli etkileri olacak. Yani bu ay içerisindeki dolunaylar ve yeni aylarda. Şimdi onlar da zaten ileriki haftalarda bahsedeceğim. Yani bize en yakın dediğim de tabii gene 1,5 hafta civarında bir şey var. Çünkü yani onun etkileri başlamadan ona çok fazla bahsetmek istemiyorum. Hani sizde çok fazla bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Evet, burada anahtar çıkmış. Bir de anahtarın olduğu yerde de böyle kapı sembolü var arkadaşlar. Yani bir şeyleri siz hani zorla demeyelim de bir şeyleri zorlayaraktan o şeyin içerisine gireceksiniz yani.
Hani bir şeyler olmuyorsa biraz daha sizin çabanız gerekiyor burada. Tabii biraz elinizde anahtar var. Gireceksiniz arkadaşlar. Yani bir şey olmuyorsa biraz daha tabii çalışmak ve emek vermek lazım bazı şeyler için. Bu gerek ilişkilerinizle ilgili olabilir. Bu parasal durumlarla ilgili olabilir diyeceğim. Parasal durumlarınız iyi. Şimdi ben astrolojik verilere de baktığım zaman. Şimdi arkadaşlar 7 özellikle astrolojik numaranız bakın 17'si olabilir ayın. 13'ü olabilir. 15'i olabilir. Bu tarihlerde bir haber gelme durumu olabilir. Ya gerek işinizle ilgili ama önemli bir şey çözülebilir. Çünkü sıkıntının tamamını atacaksınız arkadaşlar. Yani boğaları bol böyle şen şakrak bir dönem bekliyor. Tabii kimileri şimdi diyebilir ya benim hayatım öyle değil. İşte anlattığınız gibi şu olmuyor işte etkiler, gezegenlerin etkileri anlattığınız gibi olmuyor. Bakın arkadaşlar herkese göre doğum haritasına göre bu değişir. Yani doğum haritası sadece sizin ana burcunuz değil. Yani sizin şöyle söyleyeyim, yükselen de burada tabii önemli. Buradaki kare açılar, yani dolunay hangi burçta etkili olacak? Bunların hepsi etken. Ama boğaları şunu söyleyebilirim. Bir taşla iki kuş vurma dönemindesiniz arkadaşlar. Çok temiz bir döneme giriş yapıyorsunuz. Sıkıntılarınız varsa bunları ailesel, genellikle ailesel sıkıntıları atacaksınız. Daha ağırlıklı böyle. Şimdi sizdeki Mars aile ve yuva evinizde acayip şekilde etkili arkadaşlar. Yani oradan bir Uranüs'ün de şöyle bir sizi şöyle bir çekiştirmesi var. Yani size diyor ki bırak şimdi onları bunları, biraz hayatına yenilik kat. Venüs aşk hayatınızı iyi bir şekilde etkileyecek. Hiç böyle bu kişiyle olmaz dediğiniz kişilerle ilişkide başlayabilir. Bakın ben size bunu söyleyeyim. Hala hayatınıza birilerini almadıysanız. Yani genel tanışma baktığımızda ya bir iş ortamı ya da birilerinin aracılığıyla oluyor. Yani bir şekilde bir yerde birileri birisini görüyor arkadaşlar. Yani bu da tabii böyle bir tanışmaların genel hep şeyi böyledir yani. Ya bir iş yerinde görülür ya da bir tesadüfen bir şey aracılığıyla olur. Tabii kaderin ne diyelim bunlar yani bir cilvesi arkadaşlar yani bir yerlerde. Burada atnalı var bu arada ama burada bir soru işareti de var arkadaşlar. Bir şeyle ilgili bazı sorularınızın cevabını bulacaksınız bu hafta. Yani özellikle genelde ilişkilerinizle ilgili çok iniş çıkışta tabii boğalar da yaşadı ama boğalar çok hızlı bir şekilde dediğim gibi bir evlilik durumlarına girebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi Neptün biraz böyle sizi şeye zorlayacak arkadaşlar. Yani kariyerinizle ilgili yani biraz hedef koy diyecek size. Hadi biraz daha üstüne koy. Biraz daha kariyerinde başarılı ol. Şimdi bir şey anlamda seçim yapmanız lazım. Ya biraz kariyerinizde başarılı olup artık ilişkinizi daha böyle o kişinin karşısında güçlü duracaksınız. Ya da arkadaşlar yani bu ilişkiyi tamamıyla düzeltmek için eğer şu an birlikteliğiniz varsa ondan sonra tabii ben bunu şey yapmadan rahat edemiyorum, uyuyamıyorum diyorsanız o zaman çözeceksiniz. Bunun için de tabii karşıdaki kişinin dediğim gibi her zaman söylüyorum, size karşı olan özellikle arkadaşlar samimiyetine, yani size karşı harcadığı emeğe bakmanız gerekiyor yani burada. Yani o size emek harcamıyorsa o iş zaten olmaz. Bakın ilişkilerde tek kişilik değil. Karşılıklı iki kişilik olur arkadaşlar. Öyle bir kişi fazlasını versin, biri fazlasını versin, öteki vermesin, öyle bir şey yok. Yani her şeyin bir dengesi var. O yüzden eğer ki veren taraf siz oluyorsanız sadece karşıdaki kişi de sizi kullanmaya çalışır. Biraz buna dikkat edin. Günümüzde zaten bunlar moda haline gelmiş artık. Yani hangi burç olursa olsun yani birileri bir yerlerden bir şekilde bir sahtekarlık çıkarabiliyor. B harfi bir de S harfi çıkmış. Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Balık sembolü de var. Terazi sembolü de var. Yani bu burçlarla da tanışmanız olabilir. Saydım. Bunlarla ilgili de bir tanışma durumunuz olabilir. Yani parasal konularına bir daha değinecek olursam boğaların gerçekten güzel bir dönem. Ama arkadaşlar paranızı mutlaka böyle size yarayabilecek şeylere yatırın. Bakın öyle abuk subuk şeylere paranızı yatırmayın. Yani bir stil değişikliğine de gidebilirsiniz bu arada. Böyle bir saçınız maçınız bir şeyleriniz de değişebilir bu dönemde. Evet, güzel bir çevrenizden de etki alacaksınız. Birçok kişi sizin tabii böyle bir değişiminize de şaşırabilir. Yani çevrenizdeki dost, aile, eş, arkadaş birçok kişi. Bunlarla ilgili etkileşimleri alabilirsiniz arkadaşlar. Sosyal medyadan özellikle. Evet sevgili boğalar. Şimdi tabağımıza bir bakalım arkadaşlar. Dileğinizi bir tutun. Benim güzel enerjilerim güzel boğalara gitsin şimdiden. Bence bu haftanın en temiz açılımlarından bir tanesi oldu diye düşünüyorum arkadaşlar.
Evet. Helve biraz uzun döküldü. Yani bu çok zor olacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yalnız bu gözleri temizlemenin yolu duaları okuyacaksınız. Burada büyük bir balık var. Bu balığı artık yakalamak size kalmış arkadaşlar. Fırsatlar ayağınıza gelecek. Özellikle bakın Uranüs, Plüton'da tabii biz size bu fırsatları karşınıza çıkaracak. Ama biraz bunun için dediğim gibi emek sarf etmeniz gerekiyor. Z harfi çıkmış. Z harfi kim acaba? Yani Z harfi var. İsmin içerisinde olabilir arkadaşlar. Bir de burada böyle dua eden iki kişi çıkmış. Bakın bir kişi de değil. Birilerinin duasını almışsınız. Bakın bu çok güzel bir şey. Arkadaşlar birilerinin duasını almak her zaman diyorum yollarınız açık olur. Birilerinin bedduasını almak iyi bir şey değil. Yani siz tabii niyetiniz de burada iyi olacak. Gıybet etmeyeceksiniz. Yani bir dua ediyorsanız gıybet yok arkadaşlar. Dedikodu yok. Bunları yapmayacaksınız. O zaman işleriniz yoluna girer. Hak yemeyeceksiniz. O benim hakkımı yedi. Ben de onun hakkını yiyeceğim. Bunlara sakın girmeyin. Geri teper size benden demesi. Evet sevgili boğalar. Güzellikler diliyorum arkadaşlar. Başka da bir şey göremiyorum. Kanalı takip ettiğiniz için, videoyu da beğendiğiniz için bir de yorum bırakırsanız teşekkür ederim şimdiden. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.